Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni bir kağıttan figür videosuyla beraberiz. Şu anda bayağıdır oyun videosu gelmiyor arkadaşlar ama merak etmeyin. Oyun videolarına da devam edeceğiz. Şu anda çıktı aldığım şeyler var. Onun için arkadaşlar bunları yapıyorum. Şimdi elimde iki tane şablon var. Ama arkadaşlar ben kardan adamı yapacağım. Çünkü Minecraft'ta arkadaşlar bir tane koyun şablonum da var. Ama buna bakınca arkadaşlar şu vücudu ince. Yani bunun sebebi, yani bundan dolayı arkadaşlar şöyle bir hata olacağını düşünüyorum. Bunu yapınca arkadaşlar bu bir bakın, hatta şuradaki şeyden de bu benim yaptığım Steve figürüyle onun şablonu gibi bir şey. Yani koyunu Steve skinine koymuş gibi yani. Koyun skin'i yapmış gibi arkadaşlar Minecraft'ta. Onun için bunlar biraz daha bir bakmam lazım. Şu vücut ölçüleri biraz tutmuyor sanırım. Onun için bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kardan adam yapacağız. Kardan adamı yapması basit arkadaşlar. İlk öncelikle büyük burayı alacağız. Ondan sonra küçüğü alacağız. Bu şekilde koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra kafayı da aynı şekilde kare yapacağız. Bunların hepsi üçü üçünü kare yapacağız. Onu da buraya takacağız arkadaşlar. Yani aklımdaki plan, yani hatta gözükmedi. En sonunda şunu da yapacağız ve şuraya takacağız. Şimdi aklımdaki plan bu şekilde. Şurası biraz karışık gelebilir. Tam görünmüyor. Şurası biraz karışık gelebilir. Bu kollar şu an benim de aklıma yeni düştü arkadaşlar. Daha demin de nasıl yapacağımı bilmiyordum. Ama şimdi aklıma geldi. Şimdi bunu arkadaşlar kesiyoruz. İlk öncelikle şuradan bir left arm yazısı çıkarak ayırmak istiyorum. Yoksa karıştırabilirim çünkü. Bu sol olsun diye yani. Evet, bunu kenara koyalım. Şimdi ilk öncelikle zaten şu alt kısmı kesilmiş. Bunu arkadaşlar kesiyoruz şuradan. Siyah beyaz çıktısını aldım ben arkadaşlar. Renkli alabilirsiniz. Ama yani kardan adam olduğu için renkli de çok da fark etmiyor. Ama kafa kısmı yani bal kabağı fark ediyor arkadaşlar. Biraz da renk tonlaması da fark ediyor. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım. Abi bir türlü kesemedim. Çalışacağım. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı da unutmayın. Bunları da söyleyelim. Şimdi şu şekilde kesiyoruz.
Şöyle buradan bir kare çıkartacağız arkadaşlar. Şu anda güzelce. Hatta ben şu şekilde bir ayırayım arkadaşlar ilk öncelikle. Artık bunu bir kenara alalım. Burada da arkadaşlar küçük küçük nasıl yapacağını anlatıyor. Ama bir video olmadığı için tabi anlaması bir hayli zor. Benim buraya koyduğum parça vardı. Yere gitmiş ya. Neyse, onu birazdan alırız. Şimdi ben bunu arkadaşlar kesip geliyorum hemen. Kestim arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Şuradaki vücut parçasını da şu anda alıyoruz. Bu arada videoyu annemin telefonundan çekiyorum diyordum en son. Bir de arkadaşlar daha detaylı olacak. Yani ve daha uzun bir video olacak. Yes. Depolama alanının sıkıntısı artık çekmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada Ramazan bayramınız tekrardan mübarek olsun arkadaşlar. Allah bol harçlıklar nasip eylesin size. Şimdi şunu şöyle hop kesiyorum. Ben direkt kesmeye daldım bu arada. Şunu da ayıralım. Burası artık kenara koyuyoruz. Çöp kısmı olarak artık arkadaşlar. Çünkü artık gerek yok. Şimdi şuradan şöyle arkadaşlar alıyorum. Şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Ben bunu da kesip geleyim. Ondan sonra hemen devam edelim. Bu da tamam arkadaşlar. Bunu da kenara alıyoruz. Ve sırada kafa parçamız var. Onu da hemen kesip geliyorum arkadaşlar. Çünkü hepsi kare zaten. Hemen kesip geliyorum. Kafayı da kestim arkadaşlar. Bunu da kenara alıyoruz. Şimdi sıra geldi sağ kola. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle ilk öncelikle alalım. Bunu da yine aynı şekilde kesiyorum. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bunları yapmak için gereken 3 şey gerekiyor arkadaşlar malzeme olarak. Birincisi fotokopi arkadaşlar. Tabii ki ikincisi makas. Üçüncüsü de tabii ki yapıştırıcı. Ben sıvı yapıştırıcı kullanıyorum. Piritli olur diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar bu zamanın piritleri çok kötü, yapıştırmıyor. Yani sıvı yapıştırıcı var ya, sıvı yapıştırıcıyı kullanın. Piriti de deneyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz deneyin. Ama dediğim gibi biraz sıkıntılı. Şimdi bunun nasıl yapıldığını şu an ben de unuttum. Dur, nasıldı?
Neyse arkadaşlar, hatırlarız. Kolları en sona bırak. Neyse. İlk öncelikle bunları da arkadaşlar yine şuralarından kesiyoruz. Katlama noktaları kalacak şekilde. Evet arkadaşlar, bunu şu şekilde bakın kestim. Gayet şöyle güzel bir şekilde. Yine aynı şekilde bu sol kolda kesiyoruz arkadaşlar. Ben kesip geliyorum direkt. Evet arkadaşlar, şimdi mevzu bakın şu şekilde bunları dizdim. Şöyle kamerayı biraz aşağıda indirelim. Evet, tamam. Şimdi yapmamız gereken şeyler bu parçalar dursun şimdi. Bunları alıyoruz. Bakın şöyle bir kafamız var. Katlama bak. Şu beyazlıkları arkaya bak. Görüyor musunuz bakın. Şu şekilde bak. Beyazlıkları arkaya atın. Atın şu beyazlıkları arkaya. Aynı şekilde burayı da. Burayı da hepsini arkaya attım. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bu karenin bildiğiniz gibi yani şöyle bir yüzleri var. Şimdi ilk öncelikle bakın. Tam bakın şurasından şöyle tamam bakın. Bu şekilde bu kare olacağı için şuralarından şu şekilde katlıyoruz ki yüz ölçümü olsun. Tam böyle sınırlarından bakın. Şu şekilde. Görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Şuradan mesela. Şöyle alıyorsunuz bütün her yerinden. Çünkü bu bir kareyi oluşturacak. Ve bu karede bizim buradaki yüzümüz olacak. Mesela şu şekilde olacak. Şimdi bunu bu şekilde kenara alıyoruz. Ondan sonra ne alıyoruz? Bütün beyazlıkları arkaya. Beyazlıklar arkaya alındı. Bakın zaten bunda şu şekilde bakın görülüyor. Buradaki izlerinden şu şekilde katlıyoruz arkaya arkadaşlar. Çünkü bunun da bir yüz ölçümü var. Şu şekilde. Evet, bunu da kenara alıyoruz. Aynı şekilde beyazlıkları katlayıp bu izlerden katlıyoruz. Evet, aynı şekilde şu şekilde falan da katladık arkadaşlar. Bunu da kenara alıyoruz. Şimdi bu kollarda biraz sıkıntı yaşayacağız. Gerçi bunları da şu şekilde yaklaştırayım. Hafiften bir belirginlik var. Tam bakın şurasından şu şekilde katlıyoruz. Ondan sonra şunun da bakın tam şuraya şöyle katlıyoruz. Allah çok kötü katladık vallahi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sadece şunu katladım. Bakın şuradaki Z ile birlikte alın. Ve şu şekilde katlayın arkadaşlar. Şöyle bir şekilde artık katladım. Şimdi bakın tam şunun şuradan bittiği yerden şöyle katlayın.
Ve evet, şu şekilde bir yani çubuğumuzu oluşturması lazımdı. Ondan sonra mevzu nasıl? Bunu bu şekilde kapatacağız. Ve tamam arkadaşlar, ben mevzuyu anladım. Şimdi bunu da kenara alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu da aynı şekilde şuradan şöyle katlıyoruz şöylemesine. Ondan sonra ha gerçi şu beyazlıkları katlamayı unuttum arkadaşlar. Şu beyaz üçgenleri de siz katlayın. Şu şekilde beyaz üçgenleri de kapatıyoruz. Şu beyazlığı şöyle şöyle. Daha bunları arkadaşlar full şu şekilde kapatın. Ondan sonra şunları kapatabilirsiniz. Daha mantıklı olabilir. Şöyle şöyle şunları kapalıyken yapalım. Sonra sıkıntı oluyor. Ondan sonra acıma bir de şuradan şöyle. Evet, biraz fazla şey yaptım. Şöyle şöyle diye de. Evet. Şimdi bunu da hallettik. Şimdi bunları bu şekilde yaptık ve artık bunları yapıştıracağız. Ondan sonra da birleştireceğiz. Şimdi buraya pirit sürüyoruz ve şuraya bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın, buraya pirit sür, buraya yapıştır. Ve okey, buraya yapıştırdık. İşte buraya pirit sürüyoruz ve şuraya şu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi buraya pirit sür, şu kısma yapıştıracağız. Bir dakika arkadaşlar. Piritimi buraya sürdüm. Şimdi bunu şu kenarına yapıştıracağız. Şu şekilde. Şu an arkadaşlar hiç yapmayı sıfır bilenler için anlatıyorum yani. Normalde bu arkadaşlar normal bir küp yapıyorsunuz işte. Mevzu bu aslında. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Ben bir peçete alıp geleceğim arkadaşlar, yoksa çok kötü. Evet, elimi sildim. Bu arada arkadaşlar burada pirit kullanımına çok dikkat edin. Yoksa bakın şu şekilde sıvı pirit arkadaşlar buralara değerse bu şekilde mahvedebiliyor. Şimdi mevzu şu şekilde, en son bunu buraya yapıştırdık. Bunun arka yüzüne alıyoruz arkadaşlar şunun. Şimdi şu ikisini arkadaşlar yapıştırıcı süreceğiz. Şu ikisine ve şunu şu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Bunu yapıyorum hemen. Yapıştırıcıyı sürdüm. Buraya arkadaşlar dikkat etmeniz lazım, yoksa çok kötü sonuçlar alabilirsiniz. Bu yapıştırma işleminde çok dikkatli olun. Yani size o şekilde diyeyim. Yoksa bu yapıştırıcı bu kağıdın başka yerlerine bulaşınca çok sıkıntı oluyor.
Neyse, şu anda arkadaşlar sadece şurada bir sıkıntı yaşadık. Onun dışında bir sorun yaşamadık şu anda. Şimdi bunu şu şekilde kapatıyoruz ve şuralara yapıştırıcı sürüyoruz ve bu üstünü kapatıyoruz. Ve evet, yapıştırıcıyı sürdük ve hadi ya abi, şu anda çok sıkıntıdayım arkadaşlar. Çünkü bu bir bulaştım mı arkadaşlar bu yapıştırıcı çok kötü olabiliyor ya. Ben bunu arkadaşlar yaşadım yani. Bu şekilde de kapatalım. Ve tamam. Bu şekilde arkadaşlar bir kafamız oldu. Şimdi bu kafayı kıvırıp yaptığımız gibi bütün hepsine, yani bütün hepsine diyeyim, şu ikisine de yapacağız. Ben buraları tabii hızlı geçeceğim arkadaşlar. Sadece nereyi nereye yapıştırmanız gerektiğini. Şimdi bunu alacağız ve şu şekilde yapıştıracağız. Hemen yapıştırıyorum. Şimdi bunu alacağız ve şu şekilde bükebilirsem, evet, şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Bunu alıp buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra bunun sol tarafında arkadaşlar şu ikisini şöyle tutup şu ikisini yapıştırıcı sürüp bunun üstüne kapatıyorum. Ve son kısım olarak buralara yapıştırıcı sür ve bunu kapat. Ve şu şekilde bir küpümüz oldu. Bu küpü daha deminki yaptığım şekilde bu küpe de yapıyoruz. Ve bu da yapıldı. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi bunu böyle tutuyoruz arkadaşlar. Burayı iyi dinleyin, kaçırmayın. Bu şekilde buraya yapıştırıcı sürüyoruz. Fazla kaçırdım. Bu şimdi birazdan yeşillenir arkadaşlar. Evet, buraya yapıştırıcıyı sürdük. Ondan sonra bu şekilde geliyorum. Ve şunu şu şekilde, aha bakın. Vallahi bakın, tam şu şekilde getirdim, yapıştırdım. Şu an şu şekilde acayip güzel. Tamam. Tamam. Bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Şimdi buralara yapıştırıcı süreceğiz. Şöyle şu uçlara arkadaşlar. Ondan sonra geleceğiz. Bunu şu şekilde buralarını katlayıp şunun içine doğru atmamız lazım. Ve hadi ittir ittir. Abi gir içine, gir. Ve aha, şu şekilde arkadaşlar attım içine. Ve evet. Şimdi bu uçlarını şu şekilde ilk öncelikle açıyorum. İlk hali Bu şekilde arkadaşlar. Bunu ilk hali arkadaşlar şu şekilde. Bunu full şöyle içe. Şöyle, evet. Ondan sonra şunu da şöyle ve tamamdır. Sonra bunu şu şekilde yapıştıracağız. Bunu şu şekilde kenara koyuyorum ve aynısını buraya da uyguluyorum. Yine aynı şekilde yaptık ve bunu şöyle içine doğru, haydi haydi ve evet, içine doğru şu şekilde ittirdim ve tam olmadı. Hayır, tam olmadı. Dur bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Şunu şu şekilde atalım iyice içine. Ve yani tam olduğu kadar. Tam gösteremiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de burada bayağı stres oldum. Bu şekilde yaptık. Tamam ya. Ondan sonra bunları da aynı şekilde kıvır. Ve arkadaşlar bunlar da hazır. Şimdi artık geldik birleştirme aşamasına. Bunları bu şekilde kenara koyuyorum. İlk öncelikle kafa kısmını alıyoruz arkadaşlar. Bir en küçük kısmı, hatta kafa kısmından değil de en büyük kısmı alıyorum. Şuraya yapıştırıcı sürün ve bunun üstüne kapatın. Yani koyun, yapıştırın. Ondan sonra bu kafayı bunun üstüne koyun ve yapıştırın şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu kolları alacağız ve şuralara bakın şu şekilde yapıştıracağız ikisini de. Ve arkadaşlar sonucumuz, ben bunların hep düşürüyorum de. Sonucumuz bu şekilde, gerçekten çok iyi. Ve arkadaşlar sonucumuz bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Ben gayet beğendim. Biraz daha orantılı, biraz daha düzgün bir şekilde daha da iyi hale getirebilir. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.